Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha betha minhuma ricalen kethiren ve nisâ'a vettakullaha ellezî tesâlûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne amenu ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadîsi kitâbullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Evet. Kıyamet alametlerinde inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnsanların yok olmaya başlaması. Evet. Bir, acbu zeneb hariç her şey çürür. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kemiği hariç insanın her tarafı çürür. O kemik acbu zenebdir. Kıyamet günü insan bu kemikten yaratılır. Evet, acbu zeneb insan omurgasının sonunda yer alan küçük bir kemiğin adıdır. Evet. Kuyruk sokumu dediğimiz. İkincisi, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ile şehitlerin cesedi çürümez. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahu Teala yeryüzüne peygamberlerin cesetlerini yemesini haram kılmıştır. Evet. Şehitler hakkında da Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölü saymayın. Bilakis onlar diridirler. Allah'ın lütfu ve kereminden kendilerine verdikleriyle sevinçli bir halde Rableri yanında rızıklanma, e, rızıkla, rızıklara mazhar olmaktadırlar. Arkalarından gelenecek ve e, henüz kendilerine katılmamış olan şehit kardeşlerine de hiçbir keder ve korku bulunmadığı müjdesinin sevincini, sevincini, sevincini duymaktadırlar. Evet. Allah Azze ve Celle peygamberlere ve şehitlerin cesetlerini e, toprağın yemesini yasakladı. Onların cesetleri çürümez. Evet. Üç, gerçek dönüşümün başlaması. Allah-u Teala kainatın sona ermesine ve bu alemin bitmesine müsaade edeceği zaman Adı İsrafil olan bir meleğe her şeyin yok olması için sura bir kez üflemesini emreder. O da bir kez üfler. Bütün kainatı bir sarsıntı tutar. Kainatı birbirine bağlayan ve ayakta kalmasını sağlayan her türlü bağ çözülür. Yeryüzünü büyük bir sallantı yakalar ve korku veren şiddetli depremler meydana gelir. Yeryüzündeki dağlar paramparça olur ve dağılıp toz dumana dönüşür. Gökyüzünde büyük bir çatlak meydana gelir. Günümüzde çekim kanunu olarak bilinen kanun alt üst olur. Yıldızlar etrafa saçılır. Güneş işlevini görmez hale gelir. Bütün yıldızların ışığı gider. Her şey varlığını kaybeder. Büyük gök cisimleri yörüngeleri ile birlikte tamamen erimiş bakır gibi olurlar. Bütün alem sis ve buhara döner. Tıpkı Allah-u Teala'nın onu yaratmadan önceki hali gibi olur. Evet. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Ey insanlar, Rabbinize karşı gelmekten sakının. Gerçekten kıyamet saatinin depremi müthiş bir olaydır. Onu gördüğünüz gün her emzikli kadın emzirdiği çocuğu unutur. Her gebe kadın çocuğunu düşürür. İnsanları da sarhoş bir halde görürsün. Oysa ki onlar sarhoş değillerdir. Fakat Allah'ın azabı çok dehşetlidir. Evet. Hac suresi ayet bir iki. O gün gökyüzü erimiş maden gibi olur. Dağlarda atılmış yüne döner. Me'ariç suresi ayet sekiz dokuz. Yerküre kendine has sarsıntıyla sallandığı, toprak ağırlıklarını dışarı çıkardığı ve insan ne oluyor buna dediği vakit işte o gün yer Rabbinin ona bildirmesiyle bütün haberlerini anlatır. Zilzal suresi ayet bir beş. Evet. dört. Sur nedir? Sur ile görevli kim? Surun ne olduğu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ona sorulmuş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu soruya suru üflenen bir borudur cevabını vermiştir. Evet. Sur ile bir melek görevlendirilmiştir. Bu meleğin adı İsrafil'dir. Evet. beş. İsrafil kendisine verilecek emri bekler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sur ile görevlendirilmiş İsrafil'in daha ima e, Daima İsrafil aleyhisselam daima hazır halde kendisine sura üflemesi için bir emir verilmesini beklediğini bildirmiştir. Buna göre İsrafil arşa bakar ve aniden bir emir gelir düşüncesiyle gözünü bir an olsun arştan çevirmez. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sur ile görevlendirilmiş melek hazır halde bekler. Gözünü açıp kapamadan önce kendisine bir emir verilmesini kaçırabilir korkusuyla daima arşa bakar. Onun gözleri güçlü ışık saçan iki yıldız gibidir. Evet, e, Hakim bu rivayetin sahih olduğunu söylemiştir. Zehebi de ona tabi olmuştur. Elbani bu hadisin sahih olduğunu belirtmiştir. Evet. Altı sura üfleme. Allah-u Teala İsrafil'e sura üflemesini emreder. Bu üflemeye korku üflemesi nefha, nefha-i feza adı verilir. Bu konuda Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Gün gelecek sura üflenecek. Allah'ın dilediği dışında göklerde ve yerde olan herkes müthiş bir korkuya kapılacak. Hepsi boynu bükük vaziyette onun huzuruna varacaktır. Evet. Neml suresi ayet seksen yedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sonra sura üflenir. Herkes kafasını yana çevirir ve uzatarak onun sesini dinler. Bu üflemenin meydana getirdiği korku ve dehşet yüzünden kalpler ürperir ve korkuyla dolar. Sonra Allah-u Teala İsrafil'e tekrar sura üflemesini emreder. Bu, bu üflemeye de bayılma üflemesi denir. Bu konuda Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Sura üflenince Allah'ın diledikleri müstesna olmak üzere göklerde ve yerde ne varsa hepsi ölecektir. Sonra ona bir daha üflenince bir de ne göresin onlar ayağa kalkmış bakıyorlar. Evet. Bu üfleme çok korkunçtur. Duyan herkes yok eder. Duyan herkesi yok eder bu üfleme. Bu üfleme gerçekleştikten sonra kimse ne bir vasiyette bulunur ne de ailesini ve sevdiklerinin yanına gidebilir. Ama Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Ve yine derler ki eğer doğru, doğru söylüyorsanız bizi tehdit ettiğiniz bu mezarlardan kalkma ve ne zaman onların beklediği sadece bir ses. Çekişip dururlarken kendilerine çarpacak bir ses. İşte o zaman ne vasiyette bulunabilir ne de evlerine dönebilirler. Yasin suresi ayet kırk sekiz elli.
Yedincisi ise sura üflenmesi an meselesi iken nasıl dünya zevkine dalarım? Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'den rivayete göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sura üfleyerek görevli melek surunu ağzına almış, alnını eğmiş, üfleme emrini beklemekteyken ben nasıl dünya zevkine dalabilirim? Bunun üzerine Müslümanları böyle bir durum olursa ne diyelim? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah bize yeter, ne güzel vekildir. O sadece Rabbimiz olan Allah'a tevekkül edip, güvenip dayanmışız deyiniz. Evet. Hasbiyallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Bu şekilde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem e, ne söyleyeceğimizi bize öğretmiştir. O bütün hayırları bize göstermiş, bütün kötülüklerden de bizi sakındırmıştır. Bundan dolayı Hak Teala onu en güzel şekilde mükafatlandırsın. Evet. <clears throat> Sekiz, üflemenin olacağı gün. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bize sura Cuma günü üfleneceğini ve yine bugün de insanların diriltileceğini haber vermiştir. Evet. Demek ki kıyamet Cuma günü kopacak Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in bildirdiği şekilde. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Günler bana arz olundu. Bunların içinde Cuma günü de bana arz edildi. Birden onun bembeyaz ayna gibi olduğunu fark ettim. Ama ortasında siyah nokta vardı. Bu da nedir diye sordum. O kıyamettir diye, diye cevap verdiler. Evet, Taberani El-Evsat'ta Elbani bu hadisi sahih olduğunu belirtmiştir. Evet. Dokuz, hayvanlar kıyametin kopmasından korkarlar. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den rivayete göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Güneşin doğduğu en hayırlı gün Cuma günüdür. Adem o gün yaratıldı, o gün cennete konuldu, o gün cennetten çıkarıldı. O günde bir saat vardır ki Müslüman bir kul o saati namaz kılarak den getirir ve o anda Allah'tan her ne hayır dilerse Allah o isteğini ona hemen verir. Bunu da Tirmizi Cuma bölümünde almıştır. Evet. Ebu Hureyre'den Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ee, sura iki üfleme arasında kırk vardır. Ebu Hureyre'nin yanında bulunanlar kırk gün mü diye sonra ona sormuşlar.
Olayın bundan sonraki kısmını Ebu Hureyre şöyle anlatıyor. Ben hiç cevap vermedim. Bu defa kırk sene mi diye sordular. Ben yine hiçbir cevap veremedim. Bu kez kırk ay mı diye sordum. Ben yine bir cevap veremedim. Ebu Hureyre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in sözünü şu şekilde tamamladı. İnsanoğlunun kuyruk sokumundaki bir kemiği hariç her şeyi çürür. İşte insanlar bu kemikten yeniden terkip edilir. Beyhaki güçlü bir senet ile İbn Mesud'dan şöyle dediğini nakletmiştir. Sur ile görevli melek gök ile yer arasında kalkar ve sura üfler. Sur bir borudur. Bunun üzerine gökte ve yerde Allah'ın diledikleri hariç ne kadar varlık varsa hepsi ölür. İkinci üfleme arasında ise Allah'ın geçmesini dilediği kadar bir süre geçer. Evet. Kurtubi şöyle demiştir. Ebu Hureyre'nin ebiyet, ben yine hiç cevap veremedim sözü birkaç yorumu açıklar. Bir, bu kelime ben yine e, hiç cevap veremedim anlamına gelir. Buna göre Ebu Hureyre bunu biliyordu ama insanlara açıklamamıştır. Bir başka ifadeyle o bunun ne kadar olduğunu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den duymuştur. İkincisi, bu kelime Ebu Hureyre'nin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den bunun ne kadar süreceğini sormaktan çekindiği anlamına gelir. Buna göre Ebu Hureyre kırkın ne kadar olduğunu bilmemektedir. Ancak birinci yorum daha güçlüdür. Çünkü o bunun ne kadar olduğunu açıklamamıştır. Çünkü o bunda bir fayda görmemiştir. Üstelik bu konu tebliğ edilmesi farz olan hidayet konularından da değildir. Evet. Bunu Kurtubi Et-Tezkire'de rivayet ediyor. Sura kaç kez üflenecek? Alimler sura kaç kez üfleneceği konusunda farklı görüşler ileri sürmüşlerdir. İbn Hacer ve Kurtubi'ye göre İsrafil sura iki kez üfleyecek. Bunlardan biri ile bayılma, diğeri ile yeniden dirilme gerçekleşecektir. Evet. İbn-i Arabi, İbn Teymiye, İbn Kesir ve Sefarani'ye göre ise sura üç kez üflenecektir. İlk İlki korku üflemesi, ikincisi düşüp yok olma üflemesi ve üçüncüsü yeniden dirilme üflemesi olacaktır. Birinci görüşte olanların delili Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in iki üfleme arasında kırk vardır hadisidir. Üflemenin üç olacağını savunanların delili ise şu ayettir. Gün gelecek sura üflenecek. Allah'ın dilediği dışında göklerde ve yerde olan herkes müthiş bir korkuya kapılacak. Hepsi boynu bükük vaziyette onun huzuruna varacaklardır. Diğer iki üfleme hakkında ise Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Sura üflenince Allah'ın diledikleri müstesna olmak üzere göklerde ve yerde ne varsa hepsi ölecektir. Sonra ona bir daha üflenince bir de ne göresin onlar ayağa kalkmış bakıyorlar. Evet.
Allah'ın korku ve yok olmadan istisna tuttukları. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Sura üflenince Allah'ın diledikleri müstesna olmak üzere göklerde ve yerde ne varsa hepsi ölecektir. Sonra ona bir daha üflenince bir de ne göresin onlar ayağa kalkmış bakıyorlar. Burada kim istisna edildi sorusu sorulabilir. Bazı alimler burada istisna tutulanların melekler olduğunu söylemişlerdir. Bazıları da istisna tuttuklarının peygamberler veya şehitler ya da huriler olduğunu iddia etmiştir. Sahih olan şu ki bu konuda açık bir bilgi taşıyan ne bir ayet ne de bir hadis vardır. Dolayısıyla istisna edilenlerin kim olduğunu belirleyen bir delilimiz yoktur. Dolayısıyla Allah'ın açıklamadığı bir şeyi öğrenmek için kendimizi zorlamamıza gerek yoktur. Eğer bunu bilinmesinden bir fayda olsaydı mutlaka Allah-u Teala bunu bize bildirirdi. Evet. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem peygamberler arasında üstünlük yarışı yapmayın. yapmayın. Kıyamet günü insanlar bayılacak, ölecek. Ben yerden ayılıp ilk kalkan kimse olacağım. O sırada Musa arşın sütunlarından birini tutunmuş bir vaziyette olacaktır. Bilmiyorum o ya bayılanlar içindeydi ya da ilk bayıldığı Sina Dağı'nda hesabı görülmüş buyurdu. Evet. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Beni Musa'dan daha hayırlı üstün tutmayın. Çünkü kıyamet günü bütün insanlar baygınlık geçirecek. Ben de bayılacağım. Fakat ilk ayılan ben olacağım. O sırada Musa arşa tutunmuş bir vaziyettedir. Bilmiyorum o ya benden önce ayılıp arşa tutundu ya da Allah onu bayılmaktan müstesna tuttu. Evet, Tur Dağı'nda Musa aleyhisselam Allah Azze ve Celle görmek istediğinde Allah Azze ve Celle dağa tecelli edince Musa aleyhisselam orada bayıldı. E, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem burada diyor o bayılmayı Allah Azze ve Celle ahirette onu bayıltmadı. Kabrinden kalkar kalkmaz arşın sütunlarından birine tutundu diyor. Evet. <clears throat> İbn-i Teymiye şöyle demiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın istisna tuttuğu bütün herkesi haber vermemiştir. Dolayısıyla bizim bu konuda kesin bir kanaata varmamız mümkün değildir. Bu konuda bilgi sahibi olmak, kıyametin ne zaman kopacağı, peygamberlerin şahısları ve daha başka Allah'ın bize bildirmediği konuda malumat sahibi olmaya benzen, benzer bu tür konularda bilgiye ancak vahiy sayesinde sahip olunabilir. Her şeyin doğrusunu en iyi Allah Azze ve Celle bilir. Evet.
On üçüncüsü Allah'ın dışında herkes helak olacaktır. Nefhai saika düşüp yok olma üflemesinden sonra bütün canlılar ölecektir. Sadece ebedi diri olan Hak Teala kalacaktır. Bütün kainat sessizliğe bürünecektir. Allah-u Teala gökleri sağ eline, yeryüzünü de sol eline dürüp koyacak. Sonra gerçek hükümdar benim, zorbalar nerede, büyüklenenler nerede diyecektir. Allah-u Teala'nın zatı ve sıfatları mutlak, onun benzeri hiçbir şey yoktur. Ayetin ışığında anlaşılmalıdır. Bu ayet zat ve sıfatlar konusunda mihenk taşıdır. Bu tür ifadelerden hareketle müşebbiheye Allah Azze ve Celle insan şeklinde tasavvur eden bir fırkaya meyledilmemelidir. Evet, Allah Azze ve Celle'nin eli vardır. Kendine has, kendine yakışır bir şekilde, şekilde insanlara benzemeyen. Evet. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah-u Teala kıyamet günü gökleri dürecek. Sonra onları sağ eline alıp gerçek hükümdar benim. Zorbalar nerede? Büyüklenenler nerede diyecektir. Ardından yeryüzünü dürecek. Sonra onu sol eline alıp gerçek hükümdar benim. Zorbalar nerede? Büyüklenenler nerede diyecektir. Evet. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Yerin üstünde olan herkes fanidir. Ancak senin azamet ve kerem sahibi Rabbin zatı hakkı, zatı Rabbinin zatı baki kalır. Evet. Allah ile birlikte başka bir ilah, ilaha tapıp yalvarma. Ondan başka ilah yoktur. Onun zatından başka her şey yok olacaktır. Hüküm O'nundur ve siz ancak ona döndürüleceksiniz. Dereceleri yükselten arşın sahibi Allah, Allah kavuşma günüyle korkutmak için kullarından dilediğine iradesiyle ilgili vahiy indirir. O gün onlar kabirlerinden meydana çıkarlar. Onların hiçbir şeyi Allah'a gizli kalmaz. Bugün hükümranlık kimindir? Kahhar olan tek Allah'ındır. Evet. O gün Allah'tan başka soru soracak ve cevap verecek kimse yoktur. Sonra Allah-u Teala İsrafil'e bir kez daha sura üflemesini emreder. Bu defa diriliş üflemesi üflenir. Bunun üzerine kabirlerde ölü olanlar mahşer yerine doğru